Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten yapımı çok pratik, tel tel ayrılan nefis tereyağlı açma tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz fazla fazla yapıp dondurucuya atıp daha sonra çocukların beslenmesine koyun. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip yarım paket yaş mayayı şöyle elimle ufalayarak yoğurma kasesinin içerisine ekliyorum. Eğer isterseniz yaş maya yerine bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Mayanın hemen ardından iki yemek kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli milimlik. Eklediğim malzemeleri şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra mayamızın daha çabuk aktifleşmesi için üzerine bir kapak kapatıp on beş dakika dinlendiriyorum. Evet, dediğim gibi mayamızın daha çabuk aktifleşmesi için on beş dakika dinlendirdikten sonra şöyle biraz karıştırıyorum ve aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Eğer isterseniz ayçiçek yağı yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yağın hemen ardından iki adet yumurtanın akını hamurun içerisine, sarısını daha sonra açmaların yüzüne sürmek için ayırıyorum. Eklediğim sıvı malzemelerin tamamını şöyle biraz karıştırdıktan sonra hamurun içerisine biraz un ekliyorum ve eklediğim unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip şöyle öncelikle hamuru spatula ile toparlıyorum. Özellikle mayalı hamurlarda mutlaka tuzu en son eklemenizi tavsiye ederim. Eğer ki unu en başta eklerseniz mayanızın aktifleşmesini geciktirebilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile yedi buçuk su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına, kalitesine göre, eklediğiniz yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre verdiğim ölçülerde değişiklik gösterebilir. Lütfen dediğim gibi unu kontrollü ve azar azar ekleyelim. Eğer ki hamuru elinizde değil de hamur yoğurma makinesinde yoğuracaksanız yedi su bardağı unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra kıvamına bakın ve kaşık ile ilave edebilirsiniz. Hamurun kıvamının neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta olması gerekiyor. Evet, şöyle özlü, pürüzsüz bir hamur yoğurduktan sonra bardağın dibinde kalan yağı da hamurun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum ve mayalanması için üzerine bir kapak kapatıp yirmi dakika dinlendiriyorum. Eğer ki işiniz acele ise daha önceden ısıtılmış elli derecelik fırında on dakikada çabucak mayalandırabilirsiniz.
Yaklaşık yirmi dakika dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi. Öncelikle şöyle yoğurma kasesinin içerisinde biraz havasını aldıktan sonra masanın üzerine alıyorum ve daha sonra küçük küçük parçalara bölüyorum. Bu açmayı yaparken beze sayısı fazla olduğu için avucum arasında bu şekilde parçalara koparmak benim daha kolayıma geliyor. Ama tabii ki de sizler isterseniz keskin bir bıçak ya da hamur kesme kartı ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Hamuru bu şekilde parçalara bölerken böldüğünüz parçaların eşit olması şart değil. Daha sonra beze yaparken yamalayarak bezelerinizi eşitleyebilirsiniz. Yoğurduğumuz hamur yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle bezelere bölerken un serpmenize gerek kalmıyor. Ama olur ki hamurunuz çok cıvık olursa çok az un serperek bezelerinizi yapabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi bugün mini mini çok şirin açmaları yapıyoruz. O nedenle beze sayımız fazla. Bu verdiğim ölçülerden otuz iki tane açma çıkıyor. Ama bu kadar küçük yapmak istemiyorum diyorsanız bezelerinizi daha büyütüp daha büyük açmalar yapabilirsiniz. Bezelerin tamamını aynı şekilde hazırladıktan sonra her bir bezenin üzerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Eğer isterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Açmayı yapmaya başlamadan önce dolaptan tereyağını çıkartıp oda sıcaklığına getirirseniz bu açmayı yaparken gerçekten işinizi çok kolaylaştırır. Bezelerin üzerine tereyağını koyduktan sonra hiç bekleme yapmadan parmaklarımın ucuyla yaklaşık tatlı tabağından bir tık daha küçük olacak şekilde açıyorum ve çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıp bir kenara alıyorum ve bütün bezeleri aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, bütün bezeleri aynı şekilde rulo yaptıktan sonra ilk rulo yaptığım hamuru şöyle elimle biraz esnetip iki ucundan kıvırıyorum ve daha sonra bir ucunu şöyle parmağımla bastırıp açıyorum ve daha sonra iki ucunu birleştiriyorum. Şöyle bir baktığınızda gözünüze bir zahmetli gelebilir ama inanın yapımı gerçekten çok keyifli ve çok çabuk ve çok pratik bir şekilde oluyor. Siz izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu eğer tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan, WhatsApp'tan, Instagram'dan sevdiklerinize paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Daha önceden kanalımda paylaştığım ve deneyenlerden tam not alan birçok baklava, birçok börek ve birçok yöresel yemek tarifi var. Eğer isterseniz kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Evet, ben de bu arada bütün açmaları aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine dizdim ve on dakika tepsi mayası yaptıktan sonra ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ve bir çay kaşığı toz biber ekledim ve bir fırça yardımı ile açmaların üzerine sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine eklediğimiz toz biber açmaların gerçekten çok güzel bir şekilde kızarmasını sağlıyor. Eğer ki biber eklemek istemeyenler yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı pekmez de ekleyip sürebilirsiniz. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çok hafiften mavi haşhaş serptim ve artık açmalarımız pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıtılmış yüz doksan derecede yirmi üç dakikada açmalar gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. yirminci dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, size şirin mi şirin minik açmalarımızın nasıl tel tel ayrıldığını yakından da göstermek istiyorum. Küçük olduğu için hem servisi çok kolay oluyor hem de çocukların beslenmesi için bu açmalar gerçekten çok güzel oluyor. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.